Balıkesir'de oturduğu apartmanın önünde bıçla saldırı sonrası kaldırıldığı hastanede yaşamını yitiren ünlü müzisyen Emin Çizgici'nin zanlısı Şakir Kesici'nin ev arkadaşı olduğu ortaya çıktı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Aralarında yaşanan husumet nedeniyle Çizgici'yi bıçla Şakir Kesici'nin şehirler arası yolcu otobüsüne binerek memleketi Isparta'ya kaçmak istediği tespit edildi. Otobüsün Denizli'de Oto Santral Garajı'na gireceğinin öğrenilmesi üzerine, Denizli Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Bürosu ekipleri önlem aldı. Otobüsün garaja girmesiyle polis ekipleri, zanlı Şakir Kesici'yi yakalayıp, gözaltına aldı. Zanlı sorgulanmak üzere Balıkesir'e götürüldü. Kesici'nin şizofren hastası olduğu öne sürüldü. Çizgici'nin keman çaldığı ve Balıkesir'de bulunan bir kafede sahne aldığı öğrenildi. Olayla ilgili soruşturma sürdürülüyor. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.